Burada. Çok iyi.
Onun A V M var.
<clears throat> Aa!
Sağda.
Aa buradalar, buradalar. Bir düştü, bir düştü. Devam lan. İki düştü, iki düştü. Üçü de sal, üçü de sal bitirin. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. <laughs> Hadi hadi. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Arkadaşlar şu anda üç bin T L ödüllü MENA Türk turnuvasındayız. Turnuvanın adının MENA Türk olduğuna bakmayın. Turnuvada gördüğünüz gibi Araplar da var, Türkler de var. Hem Türkler hem Araplar karışık bir şekilde savaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak göreceğiz. Birinci olana üç bin T L ödül var ve her hafta oluyor arkadaşlar bu turnuva. Haberiniz olsun. Ve bu turnuvaya sizler de katılabiliyorsunuz. Katılmanızın tek şartı aşağıya bıraktığım Game T V uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar linkten. Ondan sonra kayıt oluyorsunuz ve turnuvaya katılıyorsunuz. Bu kadar basit. Hemen şöyle Pochinki'ye doğru uçacağım. Gelen var mı? Siz sağa sola bakın. İlk ol lan. Aha vallahi D B S buldum. Göster bana onları. Ha birileri geldi lan. Siz miydiniz o yine? Adamlar korkularından Pochinki'ye gelemediler oğlum. Oğlum nerede bu adamlar? Bir araba maraba bulun da direkt adam basmaya başlayacak ya. Efe ne yapıyorsun biliyor musun? Buradan school e, şey kesinlikle Toki'lerde olur. Buradan Toki'ler yapalım. Oradan Rozhok yaparız. Oradan Yasnaya ya da George Bull'a doğru dön. Uçak nereden geçmişti hatırlıyor musunuz? Tamam hatırladım ben. Yasnaya, Rozhok taraflarından. Aa burada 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 dur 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 Efe dur.
Bakayım.
Bagi bagi araba motor bir şey var. Ha önüm üst kata çıkıyor, üst kata çıkıyor. Yürü yürü yürü. Yürü yürü üst kata gel, üst kata gel, üst kata gel. Burada. Çok iyi. Devam var gibi, devam var gibi.
Kaya var. Kaya, kaya, ön kaya.
Kayam var hani lan. Kill geç, kill salın oğlum bana, kill salın. Aha gördüm lavuğu. Oo tamam tamam gördüm.
Sana mı salıyor?
Aga ben onu bombalayacağım dur.
Hangara geçti gibi.
Aa koşuyor koşuyor.
Hangara geçti.
Hangara geçiyor, hangara geçiyor. Efe arkandayım. Öldürme öldürme. Efe öldürme, geldim ben.
Tamam tamam. Burada galiba. Dışarıda.
Aha öldür Efe, öldür öldür. Efe öldür Efe. Efe öldür Efe. <laughs> Beni kaldır, beni kaldır. Efe öldür Efe, Efe gözünü seveyim Efe. Yavşak öyle bomba ayarlamış ki bombanın üstüne oturdum lan.
Arada.
Harbi çok fena oturttu. Ben yürürken bir bir elamet geldi.
Watch out!
Woo! Sıkıntı yok. Aa aynen Toki dolu. Ayak sesi var, ayak sesi var. Devam devam devam.
Evet evet evet.
Toki'ye dön, Toki'ye dön, basalım hemen.
Ben burada durayım.
Oğlum niye bizi bu kadar uzaklaştırdın? Direkt adama gidecektik lan. Direkt yukarı basacağız. Korkma yok.
Adam nerede ki?
Gel gel ben biliyorum gel.
Kadir abi altı tane bombam var. Hepsini yollarım.
Aha ananı avradını. Kaçın oğlum içeri kaçın.
Nerede?
Vurdum.
Bilmiyorum ben göremedim.
F işaret.
Ben, benim binamda biri var lan galiba.
Watch out!
Gençler bir bomba bomba sesi çekildi ha.
Yo yo ben. Benim ben.
Ben attım.
Şeyin arkasında, duvarın arkasında biri var.
Marked a location.
Dikkatli ol. Stron.
Onu vurdum, onu vurdum, onu vurdum.
Onun tamam devam arkandayım.
Ama devam var büyük ihtimal.
Gördüm gördüm içeride.
Toron.
Evet, devam var.
Ay aldı beni.
Ben tepede oynayacağım.
Tekliği almışım yanlışlıkla.
Beyler bize gelsenize.
Geldim.
Devamı nerede? Şunu al, şunu al. Helal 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 helal. Çok iyi, helal.
Tamam tamam.
Helal.
Helal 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 helal. <laughs> Oğlum tekliği almışım, şeyi farkında değilim. İçeri girince fark ettim.
Allah.
Kimin?
Araba almış.
Araba geldi, araba geldi. Duydunuz mu? Arkada araba geldi. Dön dön, al, indiler. İndiler lan, işte karşımızdalar lan.
Evet araba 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 araba. Evet gerçekten.
Aa. Canı bir, canı bir, canı bir.
Helal lan, helal lan Patron. Helal lan Citron.
Abi ben yirmi tane
Kaçıyor, kaçıyor.
Arabada biri daha var.
hashtag.
Arkamız lan. Dur dur dur, beni al, kovalayalım onu. Nerede o araba? Götür götür götür, sol sol sol.
Buraya gitti büyük.
Gençler yaklaşmayın drop'a, ben alayım işte ya.
Tamam.
Oo M K abi kullanırım, vallahi kullanırım.
Abi bir sekiz x yok muydu ya?
Yok vallahi. Abi, aa, araba araba dön dön, sağ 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 sağ.
Ölmeseydin hani.
Sağ dön dön dön, yolda gidiyor, yolda gidiyor. Devam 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 devam. Sağ sağ sağ, dümdüz devam. Nerede? Allah belanı kullanacağın arabayı. Ya abi güzel kardeşim. Devam devam, sür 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 sür. Oyun kullanacağın arabanın. Dikkatli olun. Ben cam basıyorum abi. Helal olsun, helal. Bitirdiniz galiba.
Tamam. Alayım beni Anatko.
Bitti mi?
Bitti mi abi?
Bitti bitti.
Bitti bitti.
Okey, tamam, güzel.
Helal olsun.
Arkadaşlar işte sizler de bu kadar eğlenceli maçlara katılmak istiyorsanız, gerçek adamlarla kapışmak istiyorsanız, daha deminki çatışmayı gördünüz. Açıklamalar kısmındaki ve yorumlardaki linke tıklayıp uygulamayı indiriyorsunuz.
Dünü fark etmedim.
Şuna geçelim, şuna geçelim bunun.
Geçelim.
Aynen aynen, bunun canı yok.
Bye.
Drop'a geçelim direkt abi.
Dro- drop'u gördüm, drop'u gördüm şurada. Şurada şurada.
Marked a location.
Nerede?
Bak işaret attığım yerde.
Baro A V M var burada.
<clears throat> Aa!
Aa lan.
Aa buradalar, buradalar. Bir düştü, bir düştü. Devam lan. İki düştü, iki düştü. Üçü de sal, üçü de sal bitir. Lan üçü de sal lan, gözünü seveyim lan.
<laughs>
Hangi hayvan lan o üçü alan? Ulan hep bu çocuk ya. Hep bu çocuk bana.
Aa ben değilim.
Ya bu çocuk bana hep sabotaj, hep hep sabotaj bu çocuk bana ya.
<laughs> Abi.
Ya video çıkartacağız kardeşim, turnuvadayız diyoruz. Adam parçalayalım diyoruz. Hep sabotaj ya bana. Oğlum şuraya işaret bir şey yapmışlar ha.
Ya, abi
İşaret bir şey yapmışlar şuraya. Go go.
Seri bin seri.
abi
Watch out!
Go go go.
Red Zone öleceğiz.
Lan bin.
Bilemedim.
Go go şu yön şu yön şu yön.
Nereye atmışlar? Nereye?
Şu yön şu yön şu yön ben görüyorum şu yön. yüz doksan yönü, yüz doksan yönü, yüz doksan bak, yüz doksan. Haritadan yüz doksan.
Tamam onu.
Sol sol arka şu yön şu yön.
Watch out!
Tamam
Aha şurada şurada şurada.
Watch out!
ben gördüm arabayı.
Devam gençler. Gençler hadi parçalıyoruz, hadi gençler.
Hadi beyler.
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. <laughs> Hadi hadi. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Beni, beni vuracak. Helal lan.
Ya Allah lobi.
Uy.
Helal lan. Helal lan. Beni kaldır.
<laughs>
Kaldır beni. Kaldır beni.
Kadir abi A V M var burada.
Bütün kill bana geldi.
Al, al, al istersen.
Helal lan. Kaldır beni.
Watch out!
Oğlum ben ölüyorum, sen A V M diyorsun
Oğlum
Tüm iki yüzü ne
lan.
Kadir abi saldırsanıza.
kullandım ben?
Üf oğlum çok iyiydi lan.
Ne taradım. <laughs> Köpek balığı, köpek balığı diyor Kadir abi.
Vallahi çok iyiydi lan. Oğlum köpek balığı yapacaksın. Çünkü bak salak salaklar ananı
Kadir abi şunda şunda şey var.
Kadir abi
Şunda şey var.
avradım, ne oluyor? Oğlum bir durun lan.
A V M.
Enemies ahead!
Bunda şey var, A V M var.
Lan bir durun oğlum, bir dakika, A V M falan şu an önümde değil, dur. Şu an canım toplamak konumunda.
Ben alırım.
Sen al abi, tamam sıkıntı yok. A V M lazım değil bana.
Baron.
Aa adam var, adam var, adam var.
Aha.
Poçinki. Öbesinin gözü.
Nereden düşürdü lan o seni?
Bilmiyorum, görmedim.
Burada.
Poçinki'ye bakarken.
Marked a location.
Body yedi.
Aga işaret at, işaret at. Gördüm cam.
Efe.
Hadi yedi.
Efe beni çeksene Efe. Efe.
Sakın öldürtmeyin Fuko'yu.
Geliyorum. Kanka şu A V M'ye at, kellelerini alayım lan.
Buraya çıkıyorum.
Nereye çıkıyor lan o? Oğlum o bir yere çıktı lan o herif.
Atmayacaksın değil mi?
Aha gördüm. Hadi vurdum tamam. Helal lan Baron. Ben vurdum sen indirdin. Çok iyi koçum. Kaldırmaya geldi. Duvardan kafası görünüyor. Du- duvardan vurmaya çalış Baron.
Abi işaret.
Şura.
Watch out!
O ayağa kalktığı gibi onun kafasına vuracağım. Hadi be. Ev içinde. Bu arada biz alan dışındayız. Ama siz alan içindesiniz. Daha ben alan dışındayım. Pardon. <laughs>
Aa gördüm adamı.
Kaçtı.
A V M.
Saydım.
Helal Baran. Ben vurdum sen indirdin yine.
Agalar bize araba lazım. Bunları biz sürekli bayarız. Başka bir şey yapamayız ha. Neyse en az.
Bunlar kadar alana, alandan delmek zorundalar.
Tamam bun bunların şeyini zırh, zırhını mırhını bir kıralım. Ondan sonrasına bakarız.
Aynen abi.
Şu kapılarını mapılarını mı kırsak?
Ben bu adama iki tane H S attım.
Tamam orada iki var. Diğer iki nerede acaba? Önemli olan o.
Diğerleri
O,
Aynen.
sıkıntı.
o sıkıntı işte. Alt kata geçti biri.
Aa yandan kaçıyorlar, yandan kaçıyorlar.
Ha aynen aynen aynen.
Kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Yandan yedim, gazım var. üç yaşında kızım var. Lan oğlum kafana vuruyorum.
Abi.
Gözünü seveyim. Duvar arkası bak. Şuradaki duvarın arkasında bak.
Watch out!
Render'la bak. Render baktığınız zaman renderlıyor zaten. Görünüyor direkt bak.
Cem.
Ya bir araba olsaydı şunları basaydık ya.
Beyler biri burada.
Marked a location.
Nerede lan?
Kaçıyor kaçıyor bak şuraya kaçıyor.
Marked a location.
O duvar arkası ne yaptı o lavuk? Şu an benim renderımda görünmüyor artık yani. Ee, şeye gitti bende görünmüyor. Sis attı biri.
Kadir abi.
Kime tarıyorsunuz abi? İşaret atın.
Burada adam var.
Watch out!
Bak sis attı.
Aa kaçıyor kaçıyor.
Efe nerede kardeşim?
Şuradaydı abi.
Marked a location.
Ha tamam, sen ona mı tarıyorsun? Dur.
Adam buraya geçti bu arada.
Enemies ahead!
Abi buraya geçiyoruz, bir yerler dönüyor. İnşallah ölmeyiz ya. Abi benim
Buraya geçti.
Watch out!
Vurdum bir body.
Vurdum.
Efe, san, Efe sana yakınım. Neredesin? Arkandayım Efe.
Oha.
Bura ben de bura ben de devam edin.
Efe arkandayım koçum, devam.
Öyle.
Vurmayın ha, vurma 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 vurma.
Öldüm
Vurma bırak.
Abi önümde.
öldüm koş.
Geliyorum.
Abi gel, kötü oynuyor.
Nerede abi, nerede?
İki kişi iki kişi ikisi de, ikisi de burada, ikisi de burada.
Watch out! Enemies ahead!
Bir bomba öldü.
Watch out!
Aha vuruldum gençler, vurun vurun. Vurun. <laughs> Vur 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 Baran, vur vur. Baran vur Baran.
Fuko vur hadi şunu. Fuko vur.
Helal. Helal. Helal olsun. Arkadaşlar sizler de aşağıya bıraktığım ve yorumları bıraktığım linkten Game T V MENA Türk turnuvasına katılabilirsiniz. O turnuvada her hafta ben de varım. Birinci olana üç bin T L para ödülü veriyorlar. İsterseniz takımlı katılabiliyorsunuz. İsterseniz tekli olarak katılabiliyorsunuz dediğim gibi. İndirme linkini açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Tek yapmanız gereken uygulamayı indirip oraya MENA Türk yazmanız. Sonra turnuvaya kayıt olmanız. Bu kadar basit. Ondan sonra her hafta turnuvaya giriyorsunuz ve bu şekilde kazanıyorsunuz. Bir sonraki haftada ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.